Yok.
Ne kaldı aranızda? Ne kaldı?
Çok
Çok Murat abi. Çok çok.
çok yani.
Ne dedin?
Ben iki bin iki buçuğu al dedim, o da iki bin yüz dedi.
iki bin.
İki üç yüze bitirelim mi?
Ya zaten diğer oldu Murat abi ya.
Ama değeri, malın değeri bitmez de.
Paskül al diyor. Paskül de almıyor.
Zayıf abi zayıf.
Bu zayıf, bu zayıf, o güzel ama.
Gözü kör.
Zayıf be.
O iyi Murat abi, bu zayıf.
Ya onun gözü kör.
Bu zayıf Murat abi. Biz de değerini vereceğim. Ee, sekiz lira, bunu bir lira dedim, o bir buçuk lira.
Ver iki üç yüz ver. Verirse alalım.
Bak bir Murat abim gelmiş.
Ya bak Murat abi ben de demiyorum.
Bir dakika bir şey diyeceğim.
Murat abi ben tanımadım. Ben ben
Tanıyorum, tanıdım, tanıdım.
iki yüz verirsen alacağım.
ben sırf bunun için geldik bak.
Tamam iki yüz verirsen alacağım.
Ya abi ben sen değerli.
Sen bilirsin. iki yüz verirsen alacağım abi. Tamam.
İki üç yüz ver.
Ya üç yüz olmaz. iki yüz verirsen.
İki üç yüz ver.
Hayır sen ver.
İki üç yüz ver.
Bak Murat abi geldik. İsterler isterken. Murat abi
İki üç yüz ver mal.
Ya ya.
bunu sen ver. Vermezsen.
İki üç yüz mal.
Ha, hayrın gördü.
Ya ya bak bir.
İki üç yüz mal.
iki lira. Tamam adam değil. iki bin iki yüz lira. Hayır gör.
Murat abi bir şey dedi.
İki üç yüz almalı.
Bak. Abi Murat abi bir şey dedi.
Tamam, biri zayıf öbür iyi. İki üç yüz mal.
Bak bir.
Murat abi bir şey dedi. Hayrın gördü.
iki yüz lira.
İki üç yüz mal.
Ol.
Dayı iki yüz lira.
Ya.
Ula iki üç yüz ver almalı.
Abi şu geç.
Murat abi bir şey dedi.
Al iki üç yüze.
Şu geç. Koca geç ya.
Ya iki üç yüze al. Malın değeri iki üç yüz.
Ben bunu seçtim bakayım bir yer kiralayacağım ben burada.
Şu adam olmaz gözüküyor. Adam olsa ben fazla alayım.
Ya ben, ben zaten ondan getiriyorum zaten.
Ya iyiydi kesen desen tam, tam kasap keser buna.
İki üç yüz al.
Dayı iki bin iki yüz lira. Hayır ya.
İki bin üç yüze al. yüz liradan mal bağ olmaz.
Murat abi ben bir şey dedim. Murat abi
İki üç yüze almalı.
Ya ya. Dayı bak bir iki yüz lira versem buna. Sen bilirsin.
Malın değeri iki üç yüz.
Burada ver.
İki üç yüz malın değeri.
Murat abi bir şey dedi. Orada daha şuradan geliyorum.
Malın değeri iki üç yüz.
Abi ben Murat abi dedim.
İki üç yüze almalı.
Başka birine.
Hayırlı olsun.
Zaten kaldır elleri ya.
Yok sen al iki üç yüze malı. Malın değeri iki üç yüz.
Ben Murat abi bir şey diyor bak.
İki üç yüz.
Bak dünya ha.
Hayırlı olsun. Abi hayırlı olsun.
Tamam.
Ne diyor lan?
İyi vallahi işte Behçet de var gitti. Ben bunları geçtim. Yer kiralayacağım.
Be Behçet'e selam söyle.
Aleykümselam. Nasip olursa şu karşıdan yer alacağız. Bunları sattık yer parası vereceğiz.
Bayrama.
Ha, kurbanı buradayız Allah izin verirse.
Sağ ol.
Alışlar işte Behçet'in şeyleri.
Behçet'e çok selam söyle.
Aleykümselam. Behçet burada olacak bayramda. Burada.
Görüşürüz. Görüşürüz abi.
Onun çok çok selam var.
Aleyküm selam.
E gelemedi işte.
Selam söyle Behçet'e.
Aleykümselam. Ne diyor abi?
Selam aleyküm, hayırlı işler. Kolay gelsin. Ne diyorsun fiyat?
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Ne diyorsun hayvanlara?
bin sekiz yüz elli diyoruz bunlara.
Hayırlı işlerin olsun. Ana hayırlı işler, kolay gelsin. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, hayırlı pazarlar. Ne getirdin? Kuzuları mı?
Buzlara getirdim.
Ne diyorsun kuzulara?
Yani bin altı yüz lira diyoruz ama alan yok.
Pazar durgun mu? Daha dur bakalım ya.
Durgun ya.
Hızlanır hızlanır.
Bildiğin gibi değil. Çok durgun.
Kurbanı bekleyemeyeceksin.
Bekleyemezler. Bir yem borcum var.
Yem borcu. Ne kadar borç var?
beş yüz elli çuval var.
Abo. Ne yapıyorsun da beş yüz elli çuval ya? bin çuval olsa zaten üç yüz elli milyar lira. yüz yetmiş beş, yüz yetmiş milyar. Kaç mal var?
iki yüz elli.
iki yüz elli.
Ya iki yüz de kuzusu var.
Daha yem mi alacaksın kurbana?
Alacağım kurbana. on üç kurbana kadar.
Arpa almadın mı?
on yüz ton arpa var.
E arpayı ver gari yedir.
Yediriyoruz zaten, arpa bitti.
Bitti mi? Yeni arpa?
Al, para yok.
Yok.
Nasıl alacağım? Alacak bir gücüm yok. Sattık. Bugün satarsak öyle.
Hayırlı işlerin olsun, hayırlı pazarların olsun. Hangi köyden geldin?
İnecik gel.
İmecik'ten. Hayırlı pazarlar.
Evet.
Koyuyor. Birini alırsın.
Ya kestirmeyeceksin. Yani para yem vermeyeceğim ben. Kaldır sal iki ha. Yok diyeceğim, çok koyacağız. Fantezi yolladım. Hepsi ileride
Miyancı girin araya, miyancı yok mu la?
Hep o çocuğun üstüne yüklendik. Gel beni.
Miyancı yok mu miyancı?
O çocuğun sesini bulun. Valla bin sekiz yüz elli lira aldım diyor. Onu ben dağıttım. Bu adam elli lira zarar ederse yüz elli lira verdim. Kesiyorum bunu. Bezbağda dart yirmi kilo dükkanı getir.
elli mi kaldı aranızda?
bin sekiz yüz elli lira hayırlı gördü o çocuğu.
La elli lira mı kaldı? elli liradan mal gitmez. Gel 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 verecek gel. Gel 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 buraya.
Gel gel.
Gel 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 gel.
Salladım ben, tamam. Salladım gel.
Gel hayırlı olsun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Nasıl gidiyor?
İyi Allah'a şükür, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ha, arayı bulayım.
Hepsi mi gitti?
Yok bir tek.
İnşallah.
Hayırlı işler. Sen nereden geldin?
Denizli'den geliyoruz siz de.
Mal almaya.
Evet.
İyi aldın mı?
Valla aşağı yukarı on beş, on tane aldık.
İyi, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, teşekkürler. Görüşürüz bakalım.
Hadi görüşürüz. Sağ ol, sağ ol. Selamun aleyküm. Bunları mı getirdin?
Bunlara getir. Ne diyeceğim abi?
Ne diyorsun bunlara?
Yedi buçuk diyen.
Dördüne yedi buçuk.
Gördün ha. Yem parası değil işte.
Evet abi, pazar
Selamun aleyküm. Kalabalık değil pazar bu hafta.
pek atmosfer yok pazar.
Mal, yok, faturalar boş gerçi. Yeni mi gelmeye başlayacak? Yörükler yeni geliyor gerçi ama işte.
Aynen, biz zaten geliyoruz koyun yaylasından.
Sen nereden geldin agam? Küçükköy'den.
Evet.
Zaten pazarda Küçükköy olmadı mı olmaz. Adamsınız la. Küçükköy bu pazarın neşesi.
Allah razı olsun.
Sağ ol. Bakın arkadaşlar, daha hameşlerle yörükler dağlardan yeni yeni geliyor. Beşer, altışar, onar. Dağlardan yeni yeni geçilerini getiriyorlar. Selamun aleyküm. Hayırlı işler, hayırlı pazarlar. Nasıl pazar?
Pazar beklemede.
Az tenha bugün.
Alıcı yok.
Faturalar da boş gibi.
Evet.
Hayırlısı bakalım, az sonra hızlanır. Ağam selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı pazarlar.
Sağ ol abicim, Allah razı olsun.
Mor koyun mu?
Mor baş kuzu.
Mor baş kuzu. Kadir Ağa'nın dediği mor baş.
Evet.
Kadir Ağa'nın kiliminin yünü bundan mı yapılıyor?
Bundan abi.
Ne diyorsun abi?
Bekliyoruz abi işte tekkeyi Murat abi. Yok işte bak, alıcı yok. Bekliyoruz pazarı.
Üst üste ne dersin buna?
bin yedi yüz lira dedik abi. Pazarlık payı var.
Hayırlı işlerin olsun abi.
Sağ ol abicim, Allah razı olsun.
Şahin Yanık. Pazarımız temizdir abi. Pazarımız her hafta kireçlenir, temizlenir. Tazikli suyla yıkanır yerler. Her hafta temizlik yapılır. Pazarımız temizdir. Hijyen tamdır. Selamun aleyküm, hayırlı pazarlar. Hoş bulduk abi. Ne var ne yok?
İyidir Allah'a şükür.
Pazarımız nasıl?
Pazar iyi.
Biraz bekleyeceğiz. Yarım saat sonra hızlanır.
Boş getirdik. Bir satabilirsek.
Pazar duamızı bir yapalım, satarız inşallah.
İnşallah, sağ ol birader, sağ ol.
Az sonra bir pazar duası başlar. İnşallah hızlanır.
Allah'ın izniyle olur. Koçu kaça veren bak bakalım.
Maşallah, ne deyin koça?
Üç buçuk değil.
Eder abi.
Hı.
Eder, rahat eder.
Hı.
Rahat eder.
Hı.
Etmesi lazım üç buçuk. Danalar gelmiş. Burada bir pazarlık var. Selamun aleyküm.
Selam.
Ne var ne yok yörük?
İyi, iyi yiyoruz. Tadı yok.
Yok mu?
Yani böyle alıp satayım.
Dur bakalım pazar duası bir yapılsın be.
İnşallah.
Pazar duasından sonra bereket.
İnşallah.
Hani honamı getirmemişsin ya?
Yok böğün geçi yok.
Niye?
Türkiye'de.
Honamları saklayın herhalde.
Ha, dururuz kurbana.
Kurbana mı çıkaracaksın?
Kurbana çıkardım.
İnşallah.
Kolay. Ne ettiniz la? Onu niye salıyorsunuz?
Sen ne anladın?
Arkadaşlar bir çay içelim. Pazar duasından sonra tekrar canlı yayına başlayalım.
Tamam Murat Bey, teşekkür ederim.
Abi kolay gelsin, hayırlı işler olsun.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Ne deyin koyunlara? Bu, bu elinde kaça gitti?
O ta satılmadı, satılmadı. Pazar abi ona o çocuğuma inan bilmiyorum.
Ne dersin ona? Bak tuttu.
Erdal!
Kaç?
Etli koyun al sen gel bakayım.
İki buçuk.
Çıkar. Bayram abi! Hay Bayram abi!
Aleykümselam. Abi ne var ne yok? Hoş bulduk abi, nasılsın?
Görüşmüyor.
Abi ee,
Boşta mı ya? Boşta mı?
ya gelme pazara dediler ha.
Gel lan bunlar.
Kimse diyemez.
He?
Kimse diyemez. Dedim haberi.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Kimse diyemez kardeşim. Biz garantideyiz mal.
Oo adamım benim. Ne var ne yok? He? Antalya'nın adakçısı. Antalya'nın adak... Oo reis ne var ne yok?
Adamları adamları getirdim.
Pehlivan. Karacava, <laughs> Karacava. Nerede Erdoğan'a? Gelmedi mi? Selamünaleyküm, hoş geldiniz.
Murat abi nasıl Murat abi?
İyi abi, sende ne var ne yok? Ne getirdin? Ne diyeyim buna? İki. Hayırlı pazarlar olsun. Dur bakalım pazar hızlanacak az sonra. Pazar duasını bir edelim. Pazar duasından sonra Allah izin verirse. Nereye gitti bizim şeyci adakçı? Bak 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 adakçı atladı.
Bayram yanına bak.
Dur bir saniye.
Dur pardon.
Varsa gel abi.
Adakçı iyi koyun al, iyi. Morbaş alıyorsun, bravo. Bu Antalya'nın adakçısı. Ve e, size tavsiye ederim, Antalya'da adak kestirmek için bu adamı bulun. Telefon numaranı ver.